Merhaba, Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü görevde yükselme sınavına hazırlanıyorsanız, e, bugün tam size göre bir konumuz var. üç bin dört yüz iki sayılı Kadastro Kanunu. Biliyoruz, yoğun bir metin.
Evet, oldukça kapsamlı.
Aynen. İşte bizim amacımız da doğrudan kanun metninden yola çıkarak sınavda sizin için en kritik olacak, hani püf noktası diyebileceğimiz yerleri konuşmak, temel mantığını birlikte kavramaya çalışacağız.
Kesinlikle. Çünkü bu kanun e, kurumun ana görev alanlarından birini düzenliyor. Sadece maddeleri bilmek yetmiyor, kanunun ruhunu, amacını, o süreçlerin neden öyle işlediğini anlamak lazım sınav başarısı için.
Çok doğru. O zaman en temelden başlayalım. Madde bir. Yani bu kanun neden var, amacı ne tam olarak?
Şöyle diyeyim, madde bir aslında kanunun özeti gibi. Temel hedef, ülke koordinat sistemine göre haritaları yapmak. Yani kimin yeri neresi, sınırları ne, bunu arazide ve kağıt üstünde netleştirmek.
Tamam, sınırlar belirlendi. Sonra?
Sonra hukuki durumunu tespit ediyor. Yani sahibi kim, üzerinde bir hak var mı? Ve tüm bunları medeni kanunun istediği o sağlam, güvenilir tapu siciline işliyor. Ama iş burada bitmiyor.
Nasıl yani?
Günümüz teknolojisine de ayak uyduruyor. Mekansal bilgi sistemi dediğimiz hani şu G B S, coğrafi bilgi sisteminin altyapısını da kurmayı hedefliyor. Yani hem hukuki sağlamlık hem de modern, yönetilebilir bir bilgi sistemi. İşin özü bu. Mülkiyet güvencesi ve yönetilebilir arazi bilgisi.
Anladım. Yani hem klasik tapu sicili hem de modern G B S altyapısı. Peki bu devasa çalışma nasıl başlıyor? Yani ilçe ilçe mi gidiliyor, halk nasıl haber alıyor? Madde ikide dikkat çeken ne var?
Şöyle, her ilin merkezi ilçesi ve diğer ilçelerin idari sınırları zaten bir kadastro bölgesi. Ama nerede çalışma yapılacağına genel müdürlük teklif ediyor, bakan onaylıyor. Sınav için kritik nokta ilan süreci.
Evet, ilanlar önemli oluyor genelde.
Aynen, kadastrosu yapılacak yerler işe başlamadan en az bir ay önce ilan edilmek zorunda. Resmi gazete, radyo, T V, yerel gazete, internet haber sitesi birçok yerde duyuruluyor. İşte bu en az bir ay önce ifadesi ve ilan yerleri sınavda yoklanabilecek bir detay.
Tamam, bu süre önemli, not aldık. İlan yapıldı, sahada kimler var? Madde üçteki kadastro ekibi ve komisyonu. Bu yapılar sınav için çok önemli duruyor, değil mi?
Kesinlikle sınavın favori konularından. Kadastro ekibi, hani işi arazide yapanlar, en az iki kadastro teknisyeni veya yardımcısı, o yerin muhtarı ve e, üç tane de bilirkişi.
Üç bilirkişi. Peki bu bilirkişiler kim? Nasıl seçiliyor? Şartları ne?
Belediyelerde meclis, köylerde köy derneği seçiyor. Şartları önemli, en az kırk yaşını bitirmiş olacak, kısıtlı olmayacak, yüz kızartıcı suçtan mahkumiyeti olmayacak, bunlar net.
Bir de tarafsızlık meselesi var sanırım. Kimlerin işine bakamıyorlar?
Birinin falan yani yakın akrabalarının hak sahibi olduğu yerlerde görev alamıyor.
Ya da davalı olduğu birinin işine bakamıyor. Bu sadece bilirkişi için değil, teknisyen ve muhtar için de geçerli. Bir de itirazları inceleyen kadastro komisyonu var.
Evet, komisyon.
O da kadastro müdürü veya yardımcısı başkanlığında bir üye ve bir kontrol mühendisi ya da fen kontrol memurundan oluşuyor. Bu komisyonun üyeleri de sorulabilir.
Anlaşıldı. Ekip kuruldu, sahaya inildi. Madde dörde bakalım. Çalışma alanı, oradaki ilan ve itirazlar nasıl işliyor? Özellikle sınırlar konusunda anlaşmazlık çıkarsa?
Çalışma alanı genelde bir köy veya mahallenin tamamı. Müdür, işe başlamadan en az on beş gün önce bunu duyuruyor. Eğer komşu köy mahalleyle sınırda anlaşmazlık çıkarsa veya belirlenen sınıra itiraz edilirse yedi gün içinde itiraz edilebiliyor.
Nereye itiraz ediliyor?
Önce Kadastro Müdürlüğü'ne. Müdür inceliyor, yedi günde karar veriyor. Bu karara da memnun kalınmazsa yine yedi gün içinde Kadastro Mahkemesi'ne gidiliyor. Mahkemede on beş günde kesin karar veriyor.
O yedi, yedi, on beş. Bu süreler önemli, unutmamak lazım. Peki orman varsa?
Ha, orman konusu hep özel. Eğer alanda orman varsa ve daha önce kadastrosu yapılmamışsa, işleme ormandan bir mühendis ve tarımdan bir ziraat mühendisi katılıyor. Onların belirlediği orman sınırı otuz günlük ayrı özel bir ilana çıkıyor. Ama orman kadastrosu önceden yapılıp kesinleşmişse ona dokunulmuyor, aynen uygulanıyor.
Tamamdır. Şimdi teknisyenler arazide. Madde yediye göre sınırları, hak sahiplerini belirliyorlar. Her parsel için kadastro tutanağı düzenliyorlar dediniz. Peki vatandaş, hayır burası benim demek isterse? Yani ilk itiraz hakkı ne zaman ve nasıl kullanılıyor? Madde dokuz sanırım.
Aynen. Madde dokuz. Teknisyenler o bölgedeki işini bitirene kadar itiraz edilebilir. Teknisyenliğe veya müdürlüğe yapılır bu itiraz. Ama bakın, burası çok önemli. Bu aşamadaki itiraz sadece kullanılan belgelerin geçerliliğiyle ilgili olabilir.
Nasıl yani? Sadece belgeye mi itiraz ediliyor?
Evet, yani bu tapu kaydı buranın değil veya bu vergi kaydı sahte gibi. Belgeye dayanmayan, sadece sözlü burası benim itirazı bu aşamada incelenmiyor ama tabii ki daha sonra dava açma hakkı saklı kalıyor.
Anladım. Belgeye dayalı itirazlar yapıldı diyelim. Bunlar kadastro komisyonuna gidiyor. Komisyon ne yapıyor? Madde on.
Komisyon bu itirazları en geç bir ay içinde veya gerekirse iş bitimine kadar inceliyor. Gerekirse eski tutanağı iptal edip yenisini düzenleyebiliyor. Ve yine çok kritik bir kural, komisyon belgeye karşı tanık dinleyemez.
Hmm, belge esastır diyorsunuz yani.
Aynen öyle. Sağlam bir belge varsa sadece şahitlerle o belgeyi çürütemez. Komisyon oy çokluğuyla karar verir.
Çözemezse veya konu mahkemelikse dosyayı kadastro mahkemesine yollar.
Tamam, komisyon da kararını verdi veya mahkemeye gönderdi. Artık sona yaklaşıyoruz. Sonuçlar ilan ediliyor. Madde on bir. Bu askı ilanı süreci çok kritik herhalde, değil mi?
Hem de nasıl? Bütün tespitler, komisyon kararları falan derlenip askı cetvelleri ve pafta örnekleri hazırlanıyor. Bunlar kadastro müdürlüğünde ve ilgili muhtarlıkta tam otuz gün asılıyor.
otuz gün altını çizmek lazım.
Kesinlikle. İlanda da açıkça yazar. İtirazı olan bu otuz gün içinde kadastro mahkemesinde dava açsın diye. İşte bu otuz günlük süre hak düşürücü süre. Bu süre içinde dava açmazsanız kural olarak o tespitlere dava açma hakkınızı kaybediyorsunuz. Ben duymadım, görmedim deme şansı yok. Herkese tebliğ edilmiş sayılıyor. Bu otuz gün sınav için banko sorulardan.
Ve bu otuz günlük süre bizi kanunun belki de en meşhur, en çok konuşulan ve sınavlar için hayati önemdeki maddesine getiriyor. Madde on iki. Kesinleşme ve o meşhur on yıllık hak düşürücü süre. Bunu biraz açalım mı? Nedir bu on yıl olayı?
Madde on iki, evet kadastroya son noktayı koyuyor. Eğer o otuz günlük askı süresinde dava açılmazsa tutanaklar kesinleşiyor. Dava açılan kısımlarda mahkeme kararı kesinleşince kesinleşmiş oluyor. Bu kesinleşen tutanaklarda en geç üç ay içinde tapuya tescil ediliyor.
Tamam, kesinleşti ve tescil edildi. Peki ya on yıl?
İşte o meşhur kural geliyor. Tutanakların kesinleştiği tarihten itibaren on yıl geçtikten sonra artık hiç kimse kadastrodan önceki sebeplere dayanarak işte dedemden kalmaydı, eski tapu başkaydı gibi itiraz edip dava açamıyor.
Vay canına, on yıl sonra kapı tamamen kapanıyor yani.
Aynen öyle. Bu on yıl mutlak bir hak düşürücü süre. Neden? Çünkü yıllarca süren kadastro çalışmalarına bir kesinlik, bir güvenilirlik kazandırmak için. Mülkiyet kavgaları bir yerde bitsin isteniyor. Bu süre geçince eski tapu kayıtları falan varsa bile hukuken bir anlam ifade etmiyor artık. Bu on yıl kuralını adınız gibi bilmeniz lazım sınav için.
Gerçekten çok kritik bir süre. Peki bu kesinleşme olmadan önce, yani tespit yapılırken mülkiyet nasıl belirleniyor? Mesela tapuda kaydı olan bir yer var. Madde on üç burada ne gibi durumları öngörüyor?
Madde on üç, tapulu yerlerdeki farklı ihtimalleri düzenliyor. En basiti, tapudaki malik veya mirasçıları orayı kullanıyorsa tespit onlar adına yapılır. Bunda sorun yok.
Ama işler karışabiliyor, değil mi?
Tabii. Mesela tapu başkasının ama yeri başkası kullanıyor. Eğer tapu sahibi, evet ben sattım verdim onun adına yazın derse, kullanan zilliyet adına yazılır. Ya da zilliyet tapu dışı bir yolla aldığını ispatlar ve en az on yıldır sorunsuz kullanıyorsa yine onun adına yazılır.
Bir de tapu maliki kim belli değilse veya yirmi yıl önce gayipliğine karar verilmişse o zaman yeri en az yirmi yıl kullanan zilliyet adına tespit yapılıyor.
Yani on yıl ve yirmi yıl gibi farklı zilyetlik süreleri var duruma göre. Peki ya tapuda hiç kaydı olmayan yerler? Hani belki devlete ait ya da sahipsiz gibi duran? Madde on dört zilyetlikle kazanmayı mı düzenliyor?
Evet, madde on dört tam olarak bu. Tapusuz bir yeri, çekişmesiz, aralıksız, en az yirmi yıl boyunca malik sıfatıyla yani ben sahibiyim diyerek kullanan kişi adına tespit yapılabiliyor. Ama bunu ispatlaması lazım tabii. Belgelerle, bilirkişiyle, tanıkla.
Bir sınırı var mı peki bunun? İstediği kadar yeri alabilir mi?
Hayır işte, orada önemli bir sınır var. Sulu arazide en fazla kırk dönüm, kuru arazide ise yüz dönüm. Bu sınırları aşan kısım hazineye yazılıyor. Ancak çok eski, sağlam belgeler varsa, eski vergi kaydı gibi, aşan kısımda zilliyede verilebiliyor. Bu tespitte komisyona ziraat mühendisi katılması da şart. Sınav için yirmi yıl şartı ve kırk yüz dönüm sınırları çok önemli.
Geldik kamu mallarına. Yollar, meralar, okullar, camiler. Madde on altı bunları nasıl ayırıyor? Bu sınıflandırma da sınavlık bir konu gibi duruyor.
Kesinlikle öyle. Çünkü her türün hukuki durumu farklı. Madde on altı net bir ayrım yapıyor. bir. Hizmet malları. Yani kamu hizmetine ayrılmış yerler. Okul, hastane, cami, resmi bina, mezarlık gibi. Bunlar ilgili kamu idaresi adına tescil ediliyor. Tapuya yazılıyor yani.
Tamam, hizmet malları tescil ediliyor. Diğerleri?
iki. Ortak malları, mera, yaylak, kışlak gibi halkın ortak kullanımına açık yerler. Bunlar sınırlandırılıyor ama tapuya tescil edilmiyor, özel siciline yazılıyorlar. Özel mülkiyet olamazlar. Yol, meydan gibi yerler ise sadece haritada gösteriliyor, sicile bile yazılmıyor.
Üçüncü bir grup var mıydı?
Evet, üç. Devletin hüküm ve tasarrufundaki yerler. Yani ekonomik değeri olmayan kayalar, dağlar, tepeler, denizler, göller, bunlar ne sınırlandırılıyor ne de tescil ediliyor. Bu üçlü ayrım, tescil edilenler, özel sicile yazılanlar, tescil dışı kalanlar ve hangisinin nereye girdiği klasik sınav sorusudur.
Anlaşıldı. Şimdi, diyelim kadastro bitti, kesinleşti ama yıllar sonra bir hata fark edildi ya da birisi kalkıp aynı yerde tekrar kadastro yapmaya çalıştı. İşte burada madde yirmi iki ve madde kırk bir çok kritikleşiyor, değil mi? Bunlar da sınavların vazgeçilmezi.
Aynen öyle. Önce madde yirmi iki, ikinci kadastro yasağı. Kural çok net. Usulüne uygun kadastrosu yapılmış bir yerde tekrar kadastro yapılamaz. Yapılırsa da geçersizdir. Tapu müdürü fark ettiği an iptal eder.
Neden bu kadar katı?
Çünkü devletin yaptığı ve kesinleşen işleme güveni korumak lazım. Mülkiyet istikrarı için.
Ama iki önemli istisnası var, sınavda bunlar da gelir. Birincisi teknik nedenler. Harita eski ise, yetersizse, zemine uymuyorsa genel müdürlük onayıyla yenileme veya düzeltme amaçlı çalışma yapılabilir.
İkincisi neydi?
İkincisi, daha önce yapılan işlem tam bir kadastro değilse. Mesela sadece tapu tahriri yapılmışsa veya imar affı gibi özel kanunlar uygulanmışsa orada tam kadastro yapılabilir. Bu istisnalar dışında ikinci kadastro yasak.
Peki, ikinci kadastro gerekmeyen ama yine de bir hata olan durumlar, mesela alan yanlış hesaplanmış, sınır hafif kaymış, o zaman madde kırk bir mi devreye giriyor hata düzeltme?
Tam üstüne bastınız. Madde kırk bir kesinleşmiş kadastrodaki geometrik hataları düzeltiyor. Yani ölçü, sınırlandırma, çizim, hesaplama hataları. İlgili kişi başvurabilir ya da müdürlük resen, yani kendiliğinden de bu düzeltmeyi başlatabilir.
Nasıl işliyor süreç?
Düzeltme kararı ilgililere tebliğ ediliyor. Tebliğden sonra otuz gün içinde sulh hukuk mahkemesinde dava açılmazsa düzeltme kesinleşiyor ve tapuya işleniyor. Bakın, madde kırk birin en can alıcı noktası şu. Bu tür teknik hataların düzeltilmesi için madde on ikideki o on yıllık hak düşürücü süre işlemez.
Oo, bu çok önemli. Yani hata yirmi yıl sonra bile fark edilse düzeltilebilir mi?
Evet, aynen öyle. Amaç tapu sicilinin gerçek arazi durumuyla uyumlu olmasını sağlamak. Bu madde uygulamada çok işe yarar ve sınavda da mutlaka bilinmesi gerekir.
Anlaşmazlıklar çözülmezse kadastro mahkemesine gidiyor dedik. Bu mahkemelerin işleyişi hakkında son olarak nelere dikkat etmeliyiz? Madde yirmi dört otuz dört arası sanırım.
Evet, Kadastro Mahkemesi bu işin uzmanı. Tek hakimli, Asliye Mahkemesi gibi çalışıyor. Mülkiyet, sınırlar, aynı haklarla ilgili tüm davalara bakıyor. Komisyondan gelen, askı süresinde açılan, genel mahkemeden devredilen davalara bakıyor. Yargılama usulü basit yargılama usulü, yani daha hızlı.
Başka önemli özelliği var mı?
Var, taraflar gelmese bile hakim dosyayı kapatmıyor. Resen delil toplayabiliyor, araştırma yapabiliyor ve çok önemlisi adli tatile tabi değil. Yani yazında çalışmaya devam ediyor. Kararları da taraflar için kesin hüküm sayılıyor.
Harika. Bence kanunun genel mantığı, önemli süreçleri ve kritik maddeleri oldukça netleşti. Hazırlık ve ilandan başlayıp ekip tespiti, itirazlar, komisyon, askı ilanı, kesinleşme ve sonrasında hata düzeltmeye kadar tüm akışı konuştuk. Özellikle şu madde on iki, on yıl kuralı, madde yirmi iki, ikinci kadastro yasağı ve istisnaları ve madde kırk bir hata düzeltme gerçekten bu kanunun omurgası gibi.
Kesinlikle.
Bu ana hatları ve özellikle vurguladığımız maddeleri bir, üç, dört, on bir, on iki, on üç, on dört, on altı, yirmi iki, kırk bir, süreleri bir ay, on beş gün, yedi gün, otuz gün, on yıl, yetkili mercileri ve mülkiyet tespitindeki farklılıkları bilmek sadece sınav için değil, kurumdaki görevinizi layıkıyla yapmak için de temel bir gereklilik. Umarız bu sohbet kanunun yapısını anlamanıza gerçekten yardımcı olmuştur.
Bu kanunun detaylarını inceledikten sonra kadastro sürecinin sadece teknik bir haritalama işi olmadığını, aynı zamanda ne kadar karmaşık hukuki ve sosyal boyutları olduğunu görüyorsunuz. Peki size bir soru. Sizce bu uzun ve detaylı süreçte vatandaşların haklarını koruma açısından en kritik aşama hangisi ve neden? Belki bu soru üzerine düşünmek kanuna farklı bir açıdan bakmanızı sağlar.